Azospermi, menide hiç sperm bulunmaması halidir. Peki biz bu hastaları nasıl tespit ediyoruz? Aslında bu hastalar bizden önce tüp bebek ünitesine başvuruyorlar. Bir yıl boyunca düzenli ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamayan çiftler tüp bebek ünitesine başvurduktan sonra erkekten sperm örneği alınır. Sperm örneği de 3 ile 7 gün arasında cinsel perhiz uygulandıktan sonra sperm örneğinin verilmesidir. Cinsel perhiz nedir peki? 3 ve 7 gün arasında hasta cinsel ilişkiye girmeyecek veya boşalmayacak. Ondan sonra sperm örneği verecek ve sperm örneğinde spermlerin hareketleri, morfolojisi ve sayısı incelenecek. Peki bu hastalarda meni var ama ejekülatta yani meni sıvısında hiç sperm yok. Bu hastalara ne yapıyor? Aslında tüp bebek ünitesine başvurmak isteyen hastaların, çiftlerin ilk öncelikle ürolojiye başvurması lazım. Neden? Çünkü erkeğin muayenesi çok daha kolaydır. Erkeğin muayenesi nasıl yapılır? Biz hastaların testislerini muayene ederiz. Bir anamnez yani öyküsünü alırız. Ardından hastadan spermiyogram örneği isteriz. Spermiyogram örneğinde hastanın ejekülatı, sperm sıvısı mevcut ancak spermi yoksa ne yapıyoruz? Öncelikle etiyolojiyi yani nedenini araştırıyoruz. Bu hastalarda testislerde ve eklerinde yani sperm üreten yapılarda herhangi bir eksiklik, herhangi bir tıkanıklık var mı yok mu bunu tespit ediyoruz. Diyelim ki bunların hiçbirinde bir sıkıntı yok. Hastanın testisi yerinde, hastanın kordu, vaz deferensi gibi testis ve eklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? Bu hastalarda hiç çocuk olmayacak. Tabii ki öncelikle bu hastalara biz bir tedavi uyguluyoruz. Ama burada önemli olan nokta erkeğin tedavisi bitmeden kadının tedavisine başlamamak. Çünkü tüp bebek tedavisi başladığında erkekte sperm yoksa kadına yapılan bütün tedavi boşa gitmektedir. Öncelikle biz erkek hastayı değerlendiriyoruz. Hastada varikosel gibi düzeltilebilir bir neden var mı yok mu onu tespit ediyoruz. Eğer ki düzeltilebilir bir neden yoksa, herhangi bir patoloji bulmadık, hastanın hormonları, tüm değerlerine baktık, adı konulan herhangi bir neden bulamadık. Ne yapıyoruz? Önceden devletin ödemediği bazı hormonal ilaçlar var. Şimdi bunların hepsi ödeme kapsamına girdi. Biz hastalara hormonal tedavi veriyoruz. En az 6 ay veyahut da bir seneye kadar uzayabiliyor. Bu hormonal tedavi sırasında hastalarda kendiliğinden sperm üretimi başlayabileceği gibi TESE dediğimiz testislerden mikroskop altında sperm arama işlemi öncesi sperm bulma oranını arttırıyor. Hormonal tedavi sonrası hastada TESE sonrası %20 ile 30 oranında sperm bulma ihtimalimiz daha da artıyor. Ve eğer ki hastaların yaşı uygunsa, yani 40 yaşında bir hastadır, hocam bizim bekleyecek vaktimiz yok, biz hemen çocuk sahibi olmak istiyoruz gibi bir aceleye girmişlerse tabii ki öncelikle hastaya TESE işlemini yapıyoruz ve testislerden sperm arama işlemini yapıyoruz. Ama 20'li yaşlarda hocam vaktimiz var, biz bu tedaviyi alalım diyorlarsa biz öncelikle hastaya hormonal tedavi veriyoruz, yanına destekleyici tedaviler veriyoruz ve erkeğe 6 ay sonra spermiyogramında yine sperm yoksa 6 ay veya bir sene bu uzayabiliyor tabii ki. Yine sperm yoksa TESE işlemini yapıyoruz. TESE işlemini yaptık. Peki sperm bulamama durumu var mı? Tabii ki var. Ama sperm bulduğumuz zaman ne yapıyoruz? Annenin tedavisine yine başlamak. Bu durumda spermleri öncelikle donduruyoruz. Burada bizim tüp bebek ünitemizde spermler dondurulur. Annenin tedavisi başlanır. Anneden uygun yumurtalar toplandıktan sonra spermler yumurtayla birleştirilir ve anneye nakledilir ve mutlu haber beklenir.